Hazır mısın?
Evet.
Tamam. Öncelikle seni bir tanıyalım.
Mert.
İsmin ne?
Mert.
Kaç yaşındasın?
5.
5 mi? 5'i elinle gösterebiliyor musun? Peki Mert, sayı saymayı biliyor musun?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Harikasın ya, mükemmel, mükemmel. Peki şimdi senin hazırsan seninle soru cevap yapacağız.
Tamam.
Ben sana bazı sorular soracağım. Sen de içinden ne geçiyorsa o şekilde cevap vereceksin.
Tamam. Hı hı.
Hazır mısın? Başlıyoruz.
Tamam.
Şimdi Mert, bir mağaza açsaydın, o mağazada ne satmak isterdin?
Ha. Muz.
Muz. Neden muz?
Muz da işte yemekten sağlıklı.
Duyamadım.
Muz işte yemekten sonra sağlıklı.
Muzlar sağlıklı, o yüzden mi?
Evet.
Peki, teşekkür ederim. Peki bahçeye istediğin bir şeyi dikebilseydin ne ağacı dikerdin Mert?
Ya bilmeli sor. İstediğim iş koymalı sorma.
Ha, tamam. O zaman bahçeye bir meyve ağacı dikmek isteseydin onun adı ne olurdu?
Gazoz.
Gazoz ağacı.
Evet.
Huu, harikasın ya. Peki oyuncakların konuşabilseydi, önce şeyi sorayım. En sevdiğin oyuncağın adı ne?
Optimus Prime.
Duyamadık.
Optimus Prime.
Bravo. Optimus Prime konuşabilseydi sana ne söylerdi?
Sana sürprizim var.
Ne sürprizi?
Oyuncak.
Tamam. Teşekkür ediyoruz sana. Bir restoranın olsaydı burada en çok nasıl yemekler yapardın?
Ya bilmeli sor dedi ya.
Çok haklısın ama buna cevap vermen gerekiyor. Sorular böyle. Bir restoranın olsaydı orada ne yemekler yapardın en çok Mert?
Pizza.
Başka?
Pizza.
Pilav.
Pilav değil, pizza, pizza.
Ha, pide, özür dilerim. Başka?
Sucuk.
Yumurta, sucuk.
Evet. Pide. Ya.
Anlayamadım.
Pide, pizza, et, sucuk. Ay, dur öyle. Pide, pizza, sucuk, yumurta.
Evet. Tamam, teşekkür ederim. Peki Mert, en çok hangi sesleri seviyorsun? Bize o sesi çıkartır mısın?
Au!
<laughs> Harikasın. Peki en çok hangi rengi seviyorsun?
Mavi.
Neden?
Çünkü mavi erkek mavisi.
Biraz daha sesli söyleyebilir misin? Hangi renk?
Erkek mavisi.
Teşekkür ederim, çok sağ ol. Sence hayvanlar nasıl anlaşıyor Mert?
Domuz.
Başka?
Kedi miyav.
Başka?
Köpek av.
Oo, harika, süper. Peki, sence hangi hayvan daha iyi araba kullanırdı? Mesela hayvanlar araba kullansa, hangi hayvan daha iyi araba kullanırdı?
Ha. Kedi.
Kedi. Neden kedi?
Çünkü kediyi seviyorum.
Peki. Mert, 3 tane dilek hakkın olsa ne dilerdin?
Kedim olsa.
Başka?
Başka. Ha. Salıncak değil. Kaydırak, salıncak.
Salıncak. Başka?
Salıncak. Ama ay salıncak dedim, yok kafam karıştı. Kaydırak hem de ama küçük olandı. Ay küçük.
Tamam. 2 tane oldu ama şu an. Kedin olsa, salıncak ya da kaydırağın olsa başka bir tane daha hakkın kaldı.
Hı. Lambamı şeydi. PlayStation 5. PlayStation 4'ü seviyorum ama PlayStation 5 daha iyi.
PlayStation. Sen PlayStation oynuyor musun?
Evet. Yeter işte.
Peki. Tebrik ederim. Peki Mert, anne ve baba ne demek? Anne ne demek? Bize anlatır mısın?
Anne. Anne demektir.
Nasıl yani? Anlayamadım.
Anne demektir işte.
Ama anne ne demek Mert?
Anne demektir işte.
Peki baba?
Baba baba.
Tamam peki. Sence annen hangi konuda yetenekli? En iyi yaptığı şey ne annenin? Benim annem bunu harika yapıyor dediğin şey ne?
Pizza.
Pizza.
Evet, hem de kırmızılı.
Başka? Kırmızılı pizza nasıl oluyor?
Üstüne birazcık salça döküyorsun değil mi? Değil mi?
Evet.
Sucuklar döküyorsun. Yok sucuksuz. Mısır. Sadece mısır bu kadar. Ay.
Peki tamam, teşekkür ederiz. Peki sence annen nasıl bir çocuktu? Sen nasıl bir çocuksun? Biraz yaramaz mısın?
Yani bir akıllıyım.
Peki annen nasıl bir çocuktu acaba? Hiç düşündün mü?
Kız çocuğu.
Peki nasıl bir kız çocuğuydu? Yaramaz mıydı? Duygusal mıydı?
Akıllı.
Peki. Peki baban hangi konuda daha yetenekli Mert?
PlayStation'ı yok. PlayStation'dan oyunları halledebilmek. Mesela Erhan dayım da Call of Duty'nin ne yapacağını öğretti. Evet, her şeyi öğretti oyunları. Ben zaten DTA'sı biliyorum.
Baban her şeyi çok...
Ne giriyorsun dövüyor.
Anladım. Peki baban her şeyi çok iyi biliyor yani.
İlk defa DTA'sı online oldu ama yarısı.
Anladım. Peki.
Karakterim de değişti ama haritamı büyütebiliyorum. Başka ne yapabiliyorum? Birinin evine girebiliyorum ama ev işareti yok.
Anladım. Peki baban nasıl bir çocuktu sence?
Erkek çocuğu ama akıllı.
O da akıllı. Peki. Bize son olarak bir şey söylemek ister misin?
Son olarak değil. Light. Yani light olarak abone ol. Bizi takip eden herkes abone olsun. Sizi seviyorum. <laughs>